Evet. Bugün bunu yapacağız arkadaşlar. Sesimi kapattım. Bugün bu oyunu oynayacağız. Sesimi yanlışlıkla kapattım.
Good. Great.
Like atmayı, abone olmayı, zil tuşuna basıp bağlantıya tıklamayı unutmayın. Eyvah, abonede ne yapsak ona bakarız.
Yok ki göz.
Teyzem var yanında da. Şöyle şuralara koyalım. Good diyor. Good. Abone olursanız çok sevinirim. Hedefimiz 20 abone, unutmayın bunu. Abone yüzümü gösterecektim de tablette kamera açılmıyor, o gösteremeyeceğim. Perfect. Hayır ya, yandık. Bekleyin, şöyle girelim. Buna. Good dedi, good good good. Biraz daha iyi oynamam gerekiyor ben ciddi.
Yorumlarınızı bekliyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi 368 olalım ya. 368 olunca ne oluyor, yorumlara yazın. Ay yaptım. Aa. Şöyle yapalım. Videoya abimin de gelmesini istiyorsanız like, abone olun, 20 abone yapın beni. O zaman gelecek abim de. Elmasları topluyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Abone olursanız çok sevinirim. Ama nereye koyacağım? Yandım. Bunu buraya koyacakmışız. Ya ne oluyor? Oyundan çıkıyor bu be.
Abone olmayı unutmayın. Bir de bağlantıya tıklarsanız çok sevinirim. Bak, like butonuna basın. Mavi like butonuna. Bir de kırmızı abone ol butonuna basın. Bir de sağ bildirim tuşuna basın. Bir de bağlantıya tıklayın. İstediğim sizden bu kadar. Daha bir şey istemiyorum. Bir de 1000 abone olmak. 20'den sonra 50, 100, 150, 500, sonra 1000. Ana hadi başka oyun girelim bu sefer de. Bu tarz. Ama içeri geldi bedava. Tam bunu açacağız. Ben 12 yazdı. Aşağı kostüm geldi. Bari bir karakter gelseydi. Kan yengem oyunda. Ben yengeme destek atayım. Aha geldi yengem. Arkadaşlar bakın. Bakın benim videomu böyle yapmayın. Benim videomu böyle yapmayın. Böyle yapın benim videomu. Böyle yapın. Hazır var yenge. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70 karakteri var yenge. Bakayım 70 mi harbiden?
72. Girelim arkadaşlar. Like atıp abone olup zil tuşuna basıp bağlantıya tıklamayı unutmayın. Çünkü bir video Brawl Stars oynayacak. Abim de gelecek bu sefer. Hep Brawl Stars'ı kendim çekiyorum. Hiç abim gelmiyor. Gene ilk defa abimle video çektiğime geldi. Başka hiç gelmedi galiba. Adamları bulamıyorum. Nerede bu adamlar? Kafamda şeker sallanıyor. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Bakın. Öldür onu Ems. Hadi öldür öldür öldür. Ah be. Al sana şu al sana. Ama yine öyle bunu. Ben de öyle havalı hareketler yapacağına adamları öldürmeye çalış. Daha iyi olur. Dümdüz kaçmasana ya. Çapraz kaç. O zaman biz de eşleri zaten kostümümüz de çıkmıştı. Bakalım inşallah kazanırız.
Alo.
Teyzem telefonla konuşuyor.
Annem de mi geliyor? Tamam. Tamam.
Osman mı?
Tamam tamam. Hadi bay bay.
Tabletin şarjı 20 zaten biz de 20 abone olmaya çalışıyoruz.
Gel buraya, gel gel gel. Öldürdük. Hadi efsanevi ver be. Anca ender verirsin zaten. Arkadaşlar, videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Abone olun.